Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Ters Maske versus Minecraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar artık o deli zombilerden kurtulduğumuza göre hemen hızlı bir şekilde etrafı keşfedebiliriz. Şimdi ekrana bir tane adam gelecek. Bakın görmüş olduğunuz gibi ekrana geliyor. Şimdi arkadaşlar bu adam bir anda köye ışınlandı. Zombileri falan öldürdük ya. Bunlar nereden geldi bilmiyorum. Bazı yerlere yıldırımlar düşüyor arkadaşlar. Ben mi yaptım yoksa oyuna yeni şeyler mi geldi veyahut da arkadaşlar o zombiyi öldürdük diye intikam almaya gelen canavarlar mı oldu? Tam emin değilim. Görmüş olduğunuz gibi her tarafa yıldırımlar düşüyor ara ara. Sonrasında arkadaşlar o yaratıklar çıkıyor ekrana çıkan. Ben şimdi onları bulmaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyiz? Karşı tarafa bir tane yıldırım düştü. Hemen gidelim sizlerle beraber bir bakalım. Ayrıyetten arkadaşlar bu yaratıklar ne ya? Aha, burada biri var. <laughs> Gel buraya. Merhaba. Şşt, bak hele buraya. Delikanlı dur dur bekle. Zombiye bak, zırh giymiş. Aha, altın havuç düştü. Hmm, altın havuç farmı. Arkadaşlar bu ne? Ha, buna binebiliyoruz. Tamam bunu boş verin ya. Bunu sonra alırız. Oraya zaten hapsolmuş. O büyük uzun boylu yaratıkları bulmaya gidelim. Karşı tarafa bir tane yıldırım düştü. Sağ tarafıma da düştü. Bakın yıldırımlar düşmeye devam ediyor. Ama nasıl bir yıldırım düşüş şekli bu anlamadım ama her zaman düşüyor. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde bulut yok. Yani yağmur yağmıyor ama yıldırım düşüyor. Demek ki bunlar dünyaya iniş yapıyor. Premature Chef mi? Gel seni bir öldüreyim ben. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Ben nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum. Bak bak bak. Canı gitti. Gördünüz mü? Şefin canı gitti. Şimdi şefin canını kim götürebilir? Belki o yaratıklar götürebilir ama tam olarak emin değilim. Ben tekrardan bir etrafa bakacağım. Ben nerelere geldim tam bilmiyorum. Galiba şurada değil mi? Aha bak çok yakından patladı şu anda. Bilmiyorum nereye düştüğünü tam olarak bilmiyorum. Yıldırımlar düşüyor. Değişik enteresan yaratıklar çıkıyor. Bu mu yapıyor diyecektim. Evet. Bu arkadaş yapıyormuş. Ama bu yıldırımla bunun ne alakası var tam olarak bilmiyorum. Ben bunu hemen bir öldüreyim. Ama bu da yapmıyor olabilir ki. Gel bakalım buraya. Gel gel gel. Gel seni bir öldüreyim ben. Ee, arkadaşlar hiç gerek yok böyle şeylere. Şimdi ben şu kuvvet iksirini bir alayım. Dur bir dakika bir dakika. Seni var ya gebertirim. Şişko. O sinirlendi. Tamam tamam tekrardan öldürdüm. Şimdi bakalım tekrardan yıldırımlar düşecek mi? Bu şef mi yapıyor ama şimdi şöyle bir şey. Bu şef ne kadar uzaklıkta arkadaşlar görüyorsunuz. Çok fazla uzaklıkta. Bu şef yapmıyor bence. Daha da değişik yaratıklar vesaire olabilir. Ben etrafa tekrardan bakacağım ama köyün etrafına baktım. Çok fazla bir şey göremedim. Uzaklara falan bakalım. Biliyorsunuz uzaklarda spawn olup bizim köye akın ediyorlar. Neden öyle bir şey yapıyorlar tam emin değilim ama tekrardan etrafa bakalım. Bak bak yine geldi, gördünüz mü? E, bak bak bak. Bak nereye düşüyorsunuz siz ya? Sizi mi bulmaya uğraşacağım ben bütün senemi? Evet, nasıl bir cümle o ya? Sizi mi uğraşacağım bütün sene? Neyse arkadaşlar boş verin. Hep Orhan abi yüzünden böyle şeyler başımıza geliyor. Kelimeler bir şey geldi. Tüh diye ses geldi. Ben mi yaptım? Oyundan mı geldi? Bilmiyorum ben. Ee, evet hemen köye doğru gidelim. Köyde yine rastlarsak bu yaratıklara bak. Aha gördüm, yakına düştü. Bu arada elimde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Titan Spinal Field diye bir şey var. Bu ne yapıyor bilmiyorum. Buraya düştüğüne yüzde yüz eminiz değil mi? Buraya düştüğüne yüzde yüz eminiz. Tam karşımıza bir yere düştü arkadaşlar. Bakalım buralarda bir şeyler bulabilecek miyiz? Yok, hiçbir şeye rastlayamadık arkadaşlar. Burada City Golem'ler var. Tamam mı? Sonrasında zaten ben köye tekrardan mı geldim? Galiba arkadaşlar köye tekrardan geldik. Köyün etrafına bakalım. Sağına soluna bakalım. Hem de köylü halkına bir soralım. Bakalım bunlar neymiş? Orhan abi bilir ama Şaban abiye de sormak lazım. Bak ok atıyor. Git git. Git dur dur bekle. Sen git sen sen Bak sinir bozucu yaratıklar. Gidin be. Bir de kılıç falan almışlar. Bu zombiler geliştirmiş arkadaşlar. Kendilerini geliştirmişler bir de. Hemen gidelim köye doğru bakalım. Ekstradan yabancı yaratıklar vesaire var mı? Bu bölümde size göstermeye çalışacağım ama video dışındayken aha yıldırım oraya düştü. Vallahi yıldırım oraya düştü. Hemen gidelim, hemen gidelim. Hızlı bir şekilde gidersek varabiliriz. Arkadaşlar vallahi yıldırımlar niye düşüyor ya? Yıldırımlar niye düşüyor? Baksanıza hiçbir şey yok. Yıldırımın düştüğü yere gidiyorum. Hiçbir şey yok. Bak arkamı dönüyorum, sonrasında tekrardan çıkıyor arkadaşlar. Galiba galiba bu oyun bizle dalga geçiyor olabilir. Hemen Şaban abiye soralım. Bak işte gördünüz mü? Bak direkt bu müşterileri alma Şaban abi ya. Tamam şimdi Şaban abi senden konuşmam gereken bir konu var. Kimse duymasın. Tamam. Uzun boylu köylüler geliyor. Bak dikkat et. Köylü mü deniyor? Uzun boylu yaratıklar geliyor. Gerçekten çok tehlikeli. Senin bir fikrin var mı?
Kardeşim benim bir fikrim var tabii. Sen gittin o büyük canavarı öldürdün. O büyük canavarı kontrol eden bir tane dolandırıcı vardı ya. Sonrasında o sana büyü yaptı. Sen artık nereye gidersen yıldırım düşecek, o yaratıklar peşinde öleceksin oğlum. Seni var ya kovacağız buradan.
Yine arkadaşlar beni kovmaya çalışıyorlar. Evet, Şaban abinin yine niyeti belli olmuş. Bu yaratıkları bulmaya çalışacağım. Hemen hızlı bir şekilde o eski dükkanın oraya doğru gidelim. Bakalım ne var. Arkadaşlar buradaki dükkanı yağmalamışlar galiba. Baksanıza köylü ölüleri var. Burada gerçekten çok tehlikeli. Tabela var burada. Bu ne? Sana yaptığım o şey seni lanetledi. Kurtulamayacaksın. E, işime karışır beni kovdurtursan olacakları gör kardeş demiş. Evet. Değişik değişik orada City Golemler zombileri öldürüyor. Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey yapacağımı bilmiyorum. Acayip enteresan şeyler var gerçekten. Hani o yaratıkları görsem tekrardan size göstereceğim ama bir kere gözüktüler, daha da gözükmedi bunlar ya. Bakmadığımız köyün etrafına bakalım. Bak ben bu bölümde göstereceğim ama arkadaşlar gerçekten gördüğümü yüzde yüz eminim. Yani bu ne ya? Aha bir yere daha düştü. Nereye düştü? Sola mı düştü, sağa mı düştü? Sol ve sağa mı düştü? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar köyün dışına, yani şu tarafa doğru gidelim. Belki buralarda bir şeylerle karşılaşırız. Remzi abiden hiçbir şey almadık gerçekten bu aralar. Hemen gidelim arkadaşlar. Bu titanları bulacağız. Bakalım ben bulacağımdan eminim ama belki köyün daha da dışında olabilir ama yıldırımın düştüğü yerde olabilir. Yani bu yıldırımlar durduk yere düşmüyor arkadaşlar. Bakın buralarda hiçbir şekilde bir tane titan yok. Arkadaşlar ben aramaya devam ediyorum. Bakın köyün etrafına her tarafa baktım, yakına düştü. Yakına düştü, yakına düştü, yakına düştü. Ben bulacağım. Bunların kimi kovalıyor bilmiyorum ama burada çok fazla Steve Golem var. Zaten Steve Golemleri öldürüyor olabilir mi hemen? Düşer düşmez öldürüyor olabilir mi? Bence olabilir. Ben Steve Golemlerin hepsini öldürsem nasıl olur? Kötü olur. Sonrasında gelen yaratık güçlüyse arkadaşlar beni öldürebilir. Ben birazcık daha etrafı dolaşacağım. O demin çok hızlı birisi koştu. Steve Golem mi koştu? Tam emin değilim ama. Tekrardan şöyle bakalım. Bak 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 şuraya bakın. Madenden çıkıyorlar bir de ya. Arkadaşlar Yakup abinin orada birisi var. Şöyle göstereyim. Bakın ismi gözüküyor. Leech'miş. Hemen gireceğiz içeri doğru. Merhabalar. Merhabalar. Şimdi abicim sen niye havadasın? Seni Allah kahretmesin. Dur. Tamam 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 bir dakika. Bir kalp vurdu. Bir kalp vurdu arkadaşlar. Bu Leech yapıyor olabilir mi? Öl kardeşim. Ya Yakup abi Allah aşkına şu dükkana gelen adamlara bak ya. Dur bir şey atıyor. Wow. Güçlü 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 baya güçlü. Baya güçlü. Öl.
Öl, öldürüyor, öldürüyor, öldürüyor. Vallahi öldürüyor. Dur şimdi bir dakika. Benim altı elmam nerede? Bir tane altı elma yiyelim. Allah geliyor, vallahi geliyor. Yavaş be, kaç kalbim gitti. Ah, uçuyor bir de bu. Şuna bak. Seni var ya oklarım o zaman ben de. Hadi gel. Hadi gel, kim kime uzaktan vuruyor. Yanmıyor bir de, baksanıza. Bak, aha öldürdü. Bir dakika, onu ben öldürecektim. Sen niye öldürüyorsun ya? Bakayım ne düştü? Netherite düşüyor. Tam çok değişik arkadaşlar. Bakalım bu lich'ten sonra şeyler gelecek mi? Böyle yıldırımlar falan gelecek mi? Bu yapıyor olabilir arkadaşlar. Yani çok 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 değişik yaratıklar gelmeye başladı. Ben hemen hızlı bir şekilde Orhan abinin yanına doğru gideyim. Hala bisikletime el koydu arkadaşlar. Bakın burada duruyor. Yanındaki kim? Gördünüz mü? Yanındaki daha demin de değişik bir şeydi, değişti. Orhan abi bu kim?
Sana ne ya, benim kuzenim ya, şekil değiştirebiliyor, sana mı soracak?
Evet, sormayabilir ama arkadaşlar ben mi yanlış gördüm yoksa buradaki adam değişti mi? Bence değişti. Bence değişti. Bu köyde çok değişik şeyler oluyor gerçekten. Ee, nasıl bir şey yapsak ben ne yapacağımı şaşırdım. O yaratıkları size göstermek istiyorum. Fotoğrafını gösterdim ama bak seni gebertirim. Ya bunlar niye ok atıyor? Şu iskeletlere bak. İskelet değil bu, zombi. Zombiler ok atabilir mi ya? Arbaleti var bir de elinde. Yeni yeni köpekler falan almış da oraya pigler falan da girmiş arkadaşlar. Ya ben tekrardan etrafı dolaşacağım. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ben niye koşuyorum ki arkadaşlar? Gidelim, cadı süpürgemiz var. Cadı süpürgesiyle bir dolaşalım. Ben bulacağım. Bu bölümde gerçekten o yaratıkları bulmak istiyorum. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Neden geldiklerini bilmiyorum. Bak bak yine değişti, gördünüz mü? Bak şuna bak şuna. İşte gel bakalım buraya. Yanındaki gitti mi? Vallahi gitti. Kendi kendine şekil değiştiriyor arkadaşlar. Gerçekten kuzenin tehlikeli birisine benziyor. O yüzden çok fazla uğraşmayalım. Hemen ben buradan bir gideyim. Hızlı bir şekilde gitmek için arkadaşlar. Cadı! Cadı! Dur. Ya nereye düştü ya? Ben buna nasıl bineceğim? Buna nasıl bineceğim? Ya senin yüzünden ha Nuri abi.
Oğlum kesin değiştir bak, ben sana söyleyeceğim gerçekten ya.
Yok, değiştirmeyeceğim. Sen bunu çoktan hak ettin. Arkadaşlar ben onu nasıl alacağım ya? Arkadaşlar aldık sonunda. Şimdi şöyle bir şey. Ben birazcık etrafı dolaşayım. Ve bu şeylerin yanına doğru gidelim. Hani bizim öldürdüğümüz yaratık var ya. Onlar burada mı? Ha, gitmişler. Tamam tamam gitmişler. Hemen hızlı bir şekilde gitmediğimiz yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer bayağı uzağa gideceğim. Bakalım gerçekten o yaratıklara rastlayacak mıyız? Ayrıca değişik değişik yaratıklara rastlarsak da onları da inceleyebiliriz arkadaşlar. Ya gerçekten şu an vuramadım diye gerçekten çok sinirlendim ya. Normalde arkadaşlar direkt bak videoda değil ki. Aha düştü. Önüme düştü. Önüme düştü. Nereye düştü? Burada bir yere düştü. Vallahi çok değişik. Göremedim. Yani suyun içine yıldırım düştü arkadaşlar. Üzerime de düşmüş olabilir. Ben hızlı gittiğim için beni yakalayamıyor olabilirler ama ne oluyor? Anam! Vallahi galiba oyunu bozdum. Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben buradan iniyorum. Dur bakalım. Gittik. Bunu yere bırakıyoruz. Piu. Hadi bakalım. Şimdi tekrardan yolculuğa çıkıyoruz. Orada arkadaşlar bir şeyler var. Nedense oyun bir anda dondu, tamam mı? Çok mu hızlı gittik? Tam olarak bilmiyorum. Vallahi üzerime düşüyorlar ya. Ben buna nasıl kurtulacağım? Yıldırım makineleri üzerimizde. Evet arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bu yaratıklar var. Bu yaratıklarla uğraşmıyoruz. Uğraşmadan devam edelim. Yavaş yavaş gidelim. Üzerimize yıldırım düşmüyor zaten arkadaşlar. Ama dediğim gibi yıldırımlar sanki harbiden beni takip ediyor. Aha bak buradan sonrası yok. Arkadaşlar çanklarda sorun vardı. Çankların hepsini sıfırladım. Tekrardan açarız, sorun olmaz. Bakın burada iki tanesine rastladık. Görmüş olduğunuz gibi ne işe yarıyorlar hiçbir fikrim yok. Şunun tipe bakın ya.
Bakayım. Bir şey diyeceğim. Bana çok fazla zararı yok ama. Mesela zırhlarımı çıkartırsam. Ov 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 ov. Tamam tamam, birazcık fazla vuruyormuş. Hemen elbiselerimizi giyelim. Şimdi şöyle bir şey. Benim eşyalarımdan süpürge olan gitti arkadaşlar. Sonrasında ben tekrardan aldım. Tekrardan süpürge olan gitti. Ben bunları öldürürsem diyeceğim. Nereye gitti bunlar? Merhaba. Ha tam buradaymış. Gel bakalım buraya. Ben bunlardan bir tanesini öldürsem acaba ne olacak arkadaşlar? Hemen şöyle bir, iki, üç, dört oldu, oldu tamam. Ölmüyor, öldü. Bu ne? Evet, Titan Spinal Fuel diye bir şey geldi arkadaşlar. Bunlardan ne yapılıyor? Hemen sizlerle beraber deneyelim. Bakın buraya da bir tane çıkmış. Şu tipe bakar mısınız? Dur bakayım. Bana değil de ona vursa. Vur vur hadi vursana. Dur ona değil ba- bana değil ona vuracaksın. Bak yanlış oluyor. Yanlış oluyor. Dur. Ya ama sen çok sinir bozucu olmaya başladın. Git bakalım sen. on beş milyon yedi yüz otuz altı bin kilometre ileri atayım seni. Aa baksanıza. Tekrardan spawn olmaya başladılar. Lan ölün. Tamam yeter, bu kadar gelmeyin. Bir kere gösterdik. Yeterli. Daha da fazla gelmenizi istemiyorum. Hadi bakalım gidin. Siz de ölün. Ya bunlar nereden geliyor ben anlamadım arkadaşlar. Gerçekten bu yaratıklar bayağı sinir bozucu. Ben de bu chunkları falan sıfırlamayı bulana kadar canım çıktı. Gerçekten çok zor yaptım arkadaşlar. Bak bir tane daha çıktı galiba. Bilmiyorum, spawn olup olup duruyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Göstermek istediğim şeyi size gösterdim sonunda. Bunlar daha da fazla şekilde çıkmaya başladı ben chunkları sıfırladığımdan dolayı. Neden böyle oldu bilmiyorum ama eşyaları falan çıkıyor bir de şunlara bak. Yani çok enteresan arkadaşlar. Ben şunları bir atayım. Bu Prometheus şeyini nasıl koyuyorduk? Yere mi bırakıyorduk? Tam emin değilim. Arkadaşlar bu bölümde başımıza gelmeyen kalmadı. Çok değişik. Az daha save'i falan yok ediyordum yani. Yani kendiliğinden yok oluyordu daha doğrusu. Ben bir şey yapmıyordum arkadaşlar. Hemen böyle buraya da bir tanesini bırakalım. Bak burada yine çok fazla şekilde canavarlar çıkmaya başladı. Bunlardan bir de şey düşüyor. Altın avuç düşüyor. otuz bir tane altın avucum var arkadaşlar. Baksanıza. Bunlar beleş biliyor musun? Öldüre öldüre aldım bunları. Bu görmüş olduğunuz titanlar, yani titan değil mi? Evet, titanlar nereden geliyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Daha güçlüleri gelir mi artık ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Artık o köyden kurtulduk. Minecraft'ımı da birazcık düzelttim arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şuradaki dolandırıcı mı? Vallahi bir deneyeceğim. Dur bakalım. Selamun aleyküm. Ee, aa, dolandırıcıymış. Dolandırıcıymış. Dur git. Bir şey mi çaldı? Lan bırak. Öldürürüm seni ha. Vallahi var ya az daha çalıyordu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dolandırıcı kaynıyor. Amcaoğullarından bir tanesi daha uğramış. Hemen şunu bir öldürelim arkadaşlar. Hemen şunu bir öldürürsek çok güzel olur. Öl bakalım. Evin içinde ne işin var senin? Ev değil aslında Cihat abinin dükkanı. Cihat abi dükkanı nasıl olmuş? Bak ben yaptım arkadaşlar. Bu arada Cihat abinin dükkanını da ben tamir ettim. Birazcık eksiklikler var ama olsun.
Oh be sonunda yaptı ya, vallahi var ya ne kral adammış ya bu.